Şimdi çok güzel rakamlar verdi. 17 milyon gibi bir turistten bahsediyoruz. Ama genel anlamda bakıldığında halk arasında otel fiyatlarının çok yüksek olduğunu, işte Türk misafirlerin ağırlama hususunda problemler yaşandığından falan bahsediliyor. Gerçekten oteller pahalı mı? Ya da otellerin <clears throat> maliyet probleminden dolayı mı bize pahalı geliyor? Bu konuda biraz bilgilendirir misiniz?
Evet. Şimdi çok doğru. Artık Türkiye önceden İspanya seyahatini alan bir misafire Türkiye'nin de herhangi bir kış döneminde özellikle hediye verildiği ülke konumundaydı maalesef. Artık Türkiye'ye pahalı ülke deme şansımız kalmadı. Bu aslında güzel bir şey ama bunun getirdiği bir takım maliyetler var. Şimdi özellikle pandemiden sonra ve Rusya-Ukrayna savaşından sonra bizim maliyetlerimiz çok arttı. Bakın biz ithalatçıyız aslında turizmci olarak. 2019'da kur 6.36 lirayken bugün ortalamasından bahsediyorum 43 TL civarında. Yani %580'lik falan bir artış olmuş. Ama bugün baktığınız zaman domatesin, işte etin, herhangi bir içkinin, turistlerin tükettiği ürünlerde minimum maliyet artışı %1000'lerde, %1400'lerde. Yani orada makas neredeyse kurla maliyet arasında %50'lerden daha fazla. Burada ne yapıyorsunuz? Burada tabii ki otomatik olarak fiyatlarınızı yukarı çıkartmanız gerekiyor. Bunu tabii misafirler, biz de sonuçta bir tüketiciyiz. Yani bizler de tatil yapıyoruz. Otelci olmamız demek hep otelin içerisinde yaşıyor anlamına gelmiyor. Ama bu maliyetlerle mücadele etmek için fiyatlarınızı yukarı çıkartmanız gerekiyor. Fiyatı yukarı çıkarttığınız zaman ne oluyor? Hep bunlar paralel. Bu sefer tesislerinizi eğer pahalıya satıyorsanız bakımlı tesis yapmanız gerekiyor. Nedir? Yatırım maliyetleriniz artıyor bu sefer de. Hani o noktada da onlara da baktığınız zaman bu sefer yatırım maliyetlerini de üzerine koyduğunuz zaman artık yani yatırımcının bundan 10 yıl önce kazancı %40-45'lerdeyken %30'lara gelince, %25'lere inince pahalı tatil, pahalı ülke konumuna ister istemez geliyorsunuz. Bu anlamda böyle bir gidişat var ama bunun için bu kur politikalarının işte yiyecek, içecek vesaire diğer giderlerimizdeki artışların kontrol altına alınması gerekiyor. Bu da sanıyorum 1-2 yıl içerisinde olacak gibi gözükmüyor ama bu konuda ümitliyiz. Biz Türk turizminden özellikle ümidimizi kesmiyoruz. Çok da seviyoruz, çok da inanıyoruz. Dünya sıralamasında da bu anlamda hep yukarılara çıkıyoruz. Ama evet artık pahalı bir ülke olmaya başladık, onu kabul ediyorum.
Şimdi ben nezdinizde bütün turizmcilere teşekkür etmek istiyorum. Geçen gün bir kanalda bir program izledim. Orada bir sanatçı hanımefendi yurt dışında çok lüks bir otele gitmiş. Otelde valizimi bile kendim taşımak zorunda kaldım diyor. Bunu burada mutlaka söylemem gerektiğini düşünüyorum ve çok memnuniyetsiz dönmüşler. Ben kurban olurum bizim otelcilerimize dedi. Hizmetleri çok güzel dedi. Hakikaten biz gittiğimizde de çok güzel hizmetler alıyoruz ama Türkler için birazcık fiyat daha düşük olsa <laughs> asgari ücretli çalışanlar için çok daha memnun kalacağız. Sevgili Malik Bey.